Ama buradan Dersim halkı olarak bizler de söz veriyoruz. Eğer bir daha bu uğursuz kültürü buraya getirmeye dönük en ufak bir adım atarsanız bizlerin ellerinde silah yok, bomba yok. Ama emin olun ki o mekanlardaki tuğlaları teker teker sökecek kadar emekçiyiz.
Benim acım çoktur. Niye çocuğumu dövüyor? Niye çocuğumu götürüyor diyorum. Birinin sahibisi kendisi götürüyor, adam kapının arasında öldürüyor. Ne için? Ne için? Yuttular yuttular. Orospular sizin kanı kırpmasını ne kafasını. Niye çocuğumu vuruyor? Çocuğumu kaç kere öldürdü? Kaç kere öldürdü? Babası öyle yaptı, çocukları bıraktı, ben daha hala onlar.
Sırada ben burada bir öndeyiz. Soruyoruz kendilerine. Burada binlerce insan var. Siz de burada binlerce insanın gözünün içine baka baka bundan sonra da bu yoz kültürü yayabilecek misiniz? Devam edin yoldaşlar.
Dernekleri Federasyonu ve Belediye Meclisi üyelerimizle birlikte halkımızın sorunlarına yine halkla birlikte çözümler üreterek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizler değerlerimizi ayaklar altında bulmadık ve ayaklar altına almaya çalışanlara da asla müsaade etmeyeceğiz. Tarifi zor acılar ve katliamlar pahasına sahip çıkarak bizlere emanet edilen Dersim kimliğine sahip çıkıp geliştirerek yarına bırakacağız. Onurlu Dersim halkına onursuzluk dayatanlar şunu bilmelidir ki Dersim halkı ve onların örgütlü güçleri bu onuru korumak için hiç tereddüt etmeyeceklerdir.
Susma, haykır, yozlaşmaya hayır. Gerici yoz kültüre karşı yaşasın demokratik halk kültürü. Yaşasın yeni insan, yeni demokrasi mücadelemiz. Dersim onurdur, onuruna sahiptir. Dersim, Devayır Demokratik Halklar Federasyonu.
Çünkü son 10 yılda bu birahanelerde 5 insanımız hayatını kaybetti. Çünkü bu birahanelerde son 10 yıl içerisinde 250 üzerinde bıçakla yaralama eğilimi var. Bu birahaneler 88 tane ailenin sadece 2009 yılı içerisinde boşanmasına neden oldu. Bu birahaneler hala topluma yoz kültürü, hala topluma insan bedeninden faydalanarak para kazanma kültürünü aşılıyor. Bu şiddeti şu birahanelerin sahipleri doğru okumalıdır. Çünkü Dersim halkı artık daha fazla kendi gençlerini ölümlere vermek istemiyor. Çünkü Dersim halkı ve toplamda düşünün 9 birhanede 50'ye yakın kadın çalıştırıyorlar. Soruyoruz, siz hiç Munzur suyunu içmediniz mi? Soruyoruz, siz hiç bu topraklara basmadınız mı? Sizler inançlı insanlar olduğunu söylüyorsunuz. Bu nasıl inançtır ki Muharrem aylarında bile kadın bedenini pazarlıyorsunuz?
Sahipleri benim henüz daha annesini tanımadan kaybeden 4 yaşındaki küçük kardeşime, sabah kanan kız kardeşime ve her gece yatmadan ağlayan bana Taner'e nasıl hesap verecekler? Şimdi susma zamanı değil arkadaşlar. Şimdi yıllardır içimizde biriktirdiğimiz kini kusmanın zamanıdır. Bizim ne bundan sonra birhanelerde bıçaklanarak öldürecek abilerimiz ne de bu bayanlar yüzünden dayağa maruz kalarak kaybedeceğimiz annelerimiz vardır. Sizi hepinizi bu yozlaşan kültüre bir dur demeye davet ediyorum arkadaşlar.
Birleşin, yozlaşmayı durdurun.
Kadınlar birleşin, yozlaşmayı durdurun. Kadınlar birleşin.
Meto olarak kullanılan kadınların gönderilmeleri İçin birhane sahiplerine süre verildi. Bu görüşmelerde birhane sahipleri kadınları göndereceklerini söylediler. Şu anda birhanede kadınların çalıştırılmadıklarını ve elimizden gönderildiklerini biliyoruz. Fakat daha önce de yaptığımız gibi bugün gönderip yarın yine getiririz diye düşünenler varsa yanılıyorlar. Bizler Dersim halkıyla birlikte bu sürecin takipçisi olacağız ve gerekeni yapacağız.